Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi'nin daha önce duyurduğu ateşkes girişimini değerlendiren Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Bogdanov, Moskova'nın Kahire'nin söz konusu girişimini desteklediğini ifade etti. Bogdanov, "Bu girişimi bekliyorduk, hazırlandığını biliyorduk. Şimdi de Mısır Cumhurbaşkanı'nın önerilerinin içeriğini incelemiş olup, elbette Libya'daki çatışmaların en kısa sürede sona ermesine yönelik tüm önerileri destekliyoruz," diyerek şöyle devam etti. Mısır Cumhurbaşkanı'nın girişiminin ciddi bir siyasi sürecin başlangıcı için sağlam bir temel olduğu görüşündeyiz. Zaten girişimde de durum oldukça ayrıntılı bir şekilde belirtiliyor. Rus diplomat, Moskova'nın Libya'daki çatışmanın taraflarının 8 Haziran günü sabah 6'dan itibaren ateşkesi kesmelerini umduğunu ifade etti.